Gecenin en karanlık anında bir ışık yanar, bir siren sesi çalar. O ışık güvenin simgesi gibi parlar. Siren sesi duyulmaya başladığında bir umut doğar. Polis sadece bir olay yerine gitmez. Bir korkuyu dağıtmaya, bir güveni yeniden kurmaya gider. Çünkü mavi kırmızı ışığı görenler kendini güvende hisseder. O ışığın ardında yeminli yürekler var. Uykusuz geceler, kaçırılmış bayramlar, yarım kalmış sofralar var. Ama vazgeçmek yok. Çünkü onlarda vazgeçmeyi bilmeyen kararlılıklar var. Bir evin penceresinden bakar bir çocuk. O ışık geçerken gözleri parlar. Belki anlamaz ne olduğunu ama hisseder. Biri bizi koruyor der. Çünkü çocuklar sezgileriyle tanır güveni ve o güvenin rengi mavi ile kırmızıdır. Kimi asayişte, kimi narkotikte, kimi de terörle mücadelede. Konya İl Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapan her kahraman cesur, yeminli ve vazgeçmeyecek kadar kararlı. Çünkü bu onların mücadelesi. Bu sadece bir iş değil, bu bir fedakarlık hikayesi.